Ve Hz. Ebubekir'in şu ifadeleri çok güzel muhterem kardeşlerim. Bir ayet nazil oluyor Hz. Peygamber Efendimiz'e. Ayet dehşet verici bir ayet. Adeta insanın ruhunu böyle cezbediyor. Mealen şöyle buyuruyor. Men ya'mel su'en yucza bihi. Kim bir kötülük yaparsa onun karşılığını görür. Açık mı? Gayet açık. Kim bir kötülük yaparsa onun karşılığını görür. İnşallah bu dünyada görür. Müslümanlar olarak benim dileğim. Ben dostlarım için, sevdiklerim için duam odur ki inşallah sevdiklerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız bu dünyada yaptıkları kötülüklerin karşılarını bu tarafta görsünler. Ahirete kalmasın. Kalmasın ki Allah'ın azabına düçar olmasınlar. Çünkü merhamet ediyoruz. Allah'ın rahmet etmesini diliyoruz. En büyük ikram odur ki bu dünyada onun cezası görülmesidir. Bakınız devam ediyoruz. Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulallah keyfel ferahu ba'de hadil aye. Ya Resulallah bu ayetten sonra nasıl sevinelim? Artık sevinme bitti. Allah adeta kim bir kötülük yaparsa onun karşılığını görecektir. Biz bu ayetten sonra artık ferahlayamayacağız. Sevinç duyamayacağız ya Resulallah. Peygamber Efendimiz birdenbire Ebubekir'in veçhine baktı. Tebessüm ederek dedi ki ya Ebubekir. Fekale Resulullah gafarallahu leke ya Ebubekir. Allah sana merhamet etsin. Allah sana merhamet etsin. Eleste temrid. Sen hasta olmuyor musun Ebubekir? Eleyse yusibukel eza. Sana bir eziyet gelmiyor mu ya Ebubekir? Eleyse tansibu. Sana bir musibet gelmiyor mu ya Ebubekir? Eleyse tehzen. Sen hiç mi üzülmüyorsun ya Ebubekir? Bela ya Resulallah üzülüyorum. Musibetler var, dert var, keder var, sıkıntılar var ya Resulallah. E tamam. Fehâzî mâ tuczevne bihi. Yaptığın kötülerine kefarettir bu da işte. Elhamdülillah. Sıkıntılarınız, dertleriniz, belalar, musibetler, huzursuzluklar hepsi o mümin için, iman eden, Allah'a inananlar için bir kefaret boyutundadır inşallah. Rabbim de inşallah temizlenmeyi nasip eder. O ruhumuzdaki kötülükleri, kalbimizdeki o kötülükleri, şeytani duyguları bu gibi efendim cezalarla, sınanmalarla temizlemeyi nasip eylesin inşallah.